Ben Meliha Aksu, Kahramanmaraş Elbistanlıyım ve Elbistan Fen Lisesi mezunuyum. Depremden dolayı bir depremzede öğrencisi olarak Kahramanmaraş Elbistan'dan Hakkari Yüksekova iline geldim. İşte depremden dolayı yaşadığım sıkıntılardan dolayı burada başvuru yapmak zorunda kaldım. İnternet sıkıntısından dolayı ve ücretlerin ödenmediği için, depremzede öğrenciler için ücret ödenmediği için başvurunun onaylanıp onaylanmadığını emin olamadım, bilmiyordum. Birinci TYT oturumum onaylanmışken AYT oturumunun onaylanmadığını gördüm ve bunu da dün fark ettim daha doğrusu. Bunun için sizden, bütün yetkililerden, Cumhurbaşkanımdan, Milli Eğitim Bakanımdan, ÖSYM Genel Başkanımdan, bütün kimin emeği geçen bütün herkesin, yardım edebilecek herkesten yardım istiyorum. Bu mağduriyetimin giderilmesini istiyorum. Bütün emeklerimi verdim ben bu sene için. Depremden çıktım, çalışmaya çalıştım, yılmadım, yapacağımdan da eminim. Çok çalıştım, çok çabaladım. Lütfen bu mağduriyetimin giderilmesini istiyorum. Hayallerim için istiyorum.